Merhaba İsmet Yağız.
Merhaba anne.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün biz oyuncak almaya geldik.
Evet arkadaşlar, bugün biz oyuncak almak, silah almak yasak, yasakladık.
Anne bu silah ne? Anne.
Hadi gel bu taraftan bebekler alabiliyoruz.
Ben anlamam.
Silah, bıçak öyle şeyler daha almıyoruz. Bak bu tarafa doğru gelebilirsin İsmet Yağız.
Anne bu ne?
<laughs> Neymiş o anneciğim?
Böyle şey bir şey.
Bence oluyor. Sen bu tarafa gel. Bak bu tarafta çok güzel oyuncaklar var.
Çok komik.
Bu tarafa. Anneciğim bu tarafa.
Anne bu su savaşı. Su savaşı.
Evet. Tabancayla ilgili hiçbir şey yok. Onu da bırakıyorsun. Buraya geliyor. Bak burada arabalar var. Bakabiliriz. Gel böyle. Evet. Burada kocaman.
Anne bana güzel bir şeyler.
Bak büyük arabalar var.
Anne robotlar var, robotlar.
Yavaş yavaş. Bakalım. Evet, robotlar da harika duruyorlar.
İnanılmaz.
Evet. Şu sarı çok güzelmiş. İsmet Yağız bak bu mavi olan nasıl anneciğim? Ama sen bir yerde durmuyorsun ki aşkım. Neyi beğendiğin belli olmuyor. Sen de oyuncakların rengi gibisin aynı. Bakayım İsmet Yağız, göstermen gerekiyor istediğin şeyi. Bakalım fiyatını da görmemiz lazım.
Bunu beğenmedim ben.
Beğenmedin mi?
Yok.
Karar ver anneciğim.
Anne ben beğendim bir şey. Beğendim.
Yavaş yavaş bakalım hepsine. Gel bak buradaki arabalara. Bak kırmızı araba çok güzel. Bak böyle yeşil bir araba İsmet. Oo, siyaha bak İsmet Yağız. Senin kırmızı araban var ya evde, onun aynısının siyahı. 2500 liraymış. Bence o güzeldi İsmet Yağız.
Anne büyük robot. Büyük robot.
Bak şu yukarıdaki, en yukarıdaki kocaman arabalarla bu çok büyük robot da güzelmiş.
Anne büyük robot.
Tamam ama onu bir görevli abiden yardım istememiz lazım indirmek için. Evet arkadaşlar, bugün İsmet Yağız'a söz verdim.
Anne kumandaları robot.
Hava da çok güzel.
Anne ben bunları beğenmedim.
Önce oyuncak alıp sonra büyük parka gideceğiz arkadaşlar.
Anne.
Tabii İsmet Yağız'ın hızına yetişebilirsek. Hadi bakalım burada peluş, pizza şeyimiz var bence ama.
Pizza şeyi.
Ya her şey var diyoruz ama İsmet Yağız gerçekten var ya.
Var.
Bir sürü oyuncağın var. Ne alacağımızı da şaşıyoruz arkadaş ya. Peluşların da var. Bakayım, bakayım, bakayım.
Anne karpuz beğendim.
Aa burada. Gel bu tarafa gelelim. Orası bak böyle.
Anne sandalye bundan almıştı.
Bakayım şöyle yukarılarda.
Gel, gel, gel.
Bakayım anneciğim.
Bundan almıştı.
Evet bizim evde süpür. Evet şunun başka rengiydi bizim aldığımızda. Biz de BİM'den aldık. Oyuncakçıda da var arkadaşlar.
Ya anne bunu beğendim. Bak. Kız oyuncağı.
Hani bugün bir tane de bebek alacaktın İsmet Yağız ya sen.
Anne bak erkek de var, kız da var.
Evet erkek kız diye bir şey yok. Her şeylerden oynayabilirsin. Boş ver ya İsmet Yağız, değil mi anneciğim?
Doktorcuk alabiliriz.
Doktorculuk da var. Bakalım şöyle ileriye doğru geçelim. Aa bak şu ileride de küçük arabalar var. Gel o tarafa da gidelim İsmet Yağız birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'de İsmet Yağız'la birlikte.
Tabanca alabilir misin? Su tabanca.
Hayır, tabanca hiçbir şekilde daha tabanca almıyorum arkadaşlar.
Su tabanca.
Tabanca ve kesici aletler yok artık. Şuraya da bak. Aa bak burada senin o market şeyinden var İsmet Yağız. Bak bu da biraz daha farklısıymış.
Yok onu almayacağım.
Beğendim ama ben bunu ya.
Uzay şeyi.
Beğenmedim. Bakayım.
Uzay şeyi.
Aa uzay şeyi de güzelmiş.
Buradan başlayalım.
Bakabilir miyim bir nasıl olduğuna İsmet Yağız? Çalıştı.
Yapayım mı?
Yap bakalım anneciğim nasıl bir şeymiş o. Şimdi bir uzay şeyi deneyeceğiz.
Hazırlan.
Hazırlan.
Batı.
Hayır ama düğmesi vardır bence. Onun altında bir düğmesi. Üstüne basıyorsun bence. Bak üstündekine.
Olmuyor mu?
<laughs> Oyuncak.
Yapamadık arkadaşlar biz. Seneler sonra İsmet Yağız doğunca biz bebeklerle ilgili her şeyi unuttuk arkadaşlar. Aa, gel bak burada ne var İsmet Yağız. Gel bak çok güzeller. Görüyor musun?
Ay bir tane ya.
Yavaş. Ah, top geldi İsmet Yağız'a. Babası gelmiş ve şaka yapmış <laughs> arkadaşlar. Bize. <laughs> Babası bak biz oyuncak almaya geldik. Ömer ama silah yok. Bir de bıçak, kesici aletler yok artık. Hoş geldin babası. Evet arkadaşlar. Buradan alacaklarımızı alıp İsmet Yağız ondan sonra nereye geçeceğiz İsmet Yağız buradan sonra?
Bir bak.
Ama seni göremiyorum. Bir böyle gelsene İsmet Yağız.
Bir şey buldum.
Evet arkadaşlar, biz alışverişimize devam ediyoruz. Kanalımıza abone olun, like atın. Hoşçakalın arkadaşlar.